Bugün size HakEdilenPara isimli masalı anlatacağım. Çok uzak ülkelerin birinde birbirini çok seven bir karı koca varmış. Bu karı kocanın bir çocukları yokmuş. Uzun yıllar beklemişler evlatları olsun diye. Ve nihayetinde bir oğulları olmuş. Sevinçten göklere uçmuşlar. Çocuklarının mutlu olmasını, iyi biri olarak yetişmesini istiyorlarmış. Yıllar geçmiş ve nihayetinde oğulları dürüst ve ahlaklı biri olarak yetişmiş. Ama bir parça da şımarıkmış. Annesiyle babası sabahtan akşama kadar bahçede, tarlada çalışa dursun, o elini sıcak sudan soğuk suya sürmezmiş. Canının istediği yemekleri yer, canının istemediklerinin tadına bile bakmazmış. İstediği kıyafetleri giyer, beğenmediklerini de camdan aşağı atarmış. Kısacası annesiyle babasının onun için yaptıklarının hiçbirinin kıymetini bilmezmiş. Babası bu duruma çok üzülmeye başlamış. Hatta öyle ki 18 yaşına geldiğinde artık çevresindekilerini de hor görmeye başladığını görmüş. Bunun üzerine demiş ki, bu böyle olmaz. Hayatı öğrenmesi gerekiyor. Emek vermeli, alın teri dökmeli. Kazanmalı ki değerini bilebilsin. Bunu biz öğretmezsek ona kim öğretecek demiş. Ve bir karar vermiş. Kararını verdiğinde oğlunu da yanına alıp civar köydeki en yakın dostunun çiftliğine gitmişler. Çiftlik sahibi dostuna demiş ki, sana oğlumu getirdim. Bir yıl boyunca ırgatlık edecek. Senin yanında çalışacak. Ne istersen, ne iş verirsen yapacak. Karşılığında ne verirsin? Dostu da demiş ki, bir altın veririm. Tamam demiş. El sıkışmışlar ve oğlunu dostunun çiftliğine bırakmış. Çiftlik sahibi adamın eski dostu olduğu için şöyle düşünmüş. Demiş ki, şimdi benim en yakın dostumun oğlu bana emanet etti, ona eziyet edeyim diye emanet etmedi herhalde. Ben ona hafif işler vereyim, hatta benim yanımda sağda solda dolaşsın, çok da yormayayım ben onu demiş. Ve gerçekten de bir yıl boyunca oğlan neredeyse tatilde gibi, evinde gibi rahat etmiş. Bir yılın sonunda da sözleştikleri gibi ona bir altın verip onu yolculamış. Oğlan eve döndüğünde babası onu sevgiyle karşılamış. Hoş geldin oğlum demiş. Nasıl geçti çalışma hayatın? Fena değildi babacığım, çalıştım demiş. Peki hak ettiğin parayı da kazandın mı? Evet babacığım, bir altın kazandım demiş ve altını babasına uzatmış. Adam altının yüzüne bile bakmamış, altını da alır almaz nehre fırlatmış.
Oğlan kılını bile kıpırdatmamış. Demiş ki babam böyle yaptıysa vardır bir bildiği. Hem ne önemi var canım, zaten alt tarafı bir altındı demiş. Ve hiç ilgilenmemiş. Bunun üzerine adam ertesi gün oğluna demiş ki hazırla bohçanı, yola koyulacağız. Bir yıllığına çalışmaya götüreceğim seni. Almış oğlunu en yakın asker arkadaşının yanına götürmüş. Demiş ki ona bir yıl boyunca sana emanet, çalıştır, çalışmayı öğrensin. Peki demiş arkadaşı, oğlunu almış karşısına, düşünmüş, taşınmış. Demiş ki benim en yakın askerlik arkadaşımın oğlu. Şimdi ben onu hiç yormayayım, misafir edeyim. Bir yıl benimle birlikte burada vakit geçirsin demiş ve onu bir yıl boyunca misafir etmiş. Anlaştıkları gibi de giderken karşılığı olarak bir altın hediye etmiş. Oğlan altınını almış, eve dönmüş ve babasıyla karşılaşmış. Babası demiş ki, nasıl evladım, çalıştın mı? Çalıştım babacığım demiş. Peki hak ettin mi paranı? Evet babacığım, bir altın kazandım demiş ve babasına uzatmış. Babası altını almış, nehre fırlatmış. Oğlan bu duruma biraz gülmüş. Demiş ki babam herhalde bunu oyuna döndürdü. Ama bir önemi yok, alt tarafı bir altın, ne olacak ki demiş ve yine gülüp geçmiş. Üçüncü yıl geldiğinde baba oğlunu alıp uzak köyde yaşayan bir çiftçinin yanına götürmüş. Bu çiftçi yoksul ama çok çalışkan bir çiftçiymiş. Ona demiş ki oğlum sana emanet. Küçük, büyük, zor veya hafif demeden bütün işleri ona yaptırabilirsin. Yeter ki çalışmayı öğrensin. Peki demiş ihtiyar ve oğluna emanet almış. Sabahın köründe genç delikanlıyı uyandırmış. Demiş ki hadi kalk, yola koyulacağız, İşler bizi bekler. Genç delikanlı demiş ki ama daha güneş doğmadı. Ne acelemiz var? Önce ağır işleri yapacağız. Gün ışıdığında da diğer işlere bakacağız demiş ve çalışmaya başlamışlar. Delikanlı başta zorlanmış ama günler geçtikçe alışmaya başlamış. Hatta o kadar alışmış ve sevmiş ki ağaçtan meyve toplamaya, tarlayı sürmeye ve hayvanları otlatmaya başlamış. Gel zaman, git zaman bir yıl çabucak doluvermiş. Delikanlı bir sürü iş öğrenmiş. Üstü başı, kıyafetleri eskimiş ama çok güçlü ve kuvvetli bir delikanlı olmuş. İhtiyar delikanlının avucunun içine 3 altın koymuş. Demiş ki, evladım biz babanla böyle anlaşmadık. Ben sana bir ödeme yapmayacaktım ama sen çok çalıştın ve bunu hak ettin. Alnının teriyle kazandın. Al bunu, gönlünce harca demiş. Delikanlı 3 altını almış, avucun içinde sıkı sıkı tutmuş, onları okşamış ve cebine koyup evinin yolunu tutmuş.
Eve döndüğünde babası onu sevgiyle karşılamış. Kucaklaşmışlar. Demiş ki evladım nasıl geçti bir yılın? Çalıştın mı? Çok çalıştım babacığım demiş. O kadar çok şey öğrendim ki. Hatta ne öğrendim biliyor musun babacığım? Daha öğrenecek çok şeyim olduğunu öğrendim. Peki demiş, para kazandın mı evladım? Evet baba demiş, 3 altın kazandım bak. Babası avucunun içindeki altınları almış, tam nehre fırlatacakmış ki delikanlı birdenbire onu durdurmuş. Sakın baba demiş, sakın. Ne yapıyorsun? Ben onları kazanmak için çok çalıştım. Gece gündüz yoruldum. Ellerim nasır tuttu. Ben onları alnımın teriyle kazandım babacığım deyince adamcağız gözyaşları içinde evladına sımsıkı sarılmış. İşte demiş babası. Gördün mü evladım? Alın teri döktüğün, hak ederek kazandığın için kaybetmek istemiyorsun. O yüzden çok değerli senin için bu 3 altın. Gördün mü demiş. Ben seni bunu öğrenesin diye 3 yıl boyunca ırgatlık etmeye gönderdim. Baba oğul kucaklaşmışlar ve bir ömür boyu mutluluk içinde yaşamışlar. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalımızı dinleyenlerin başına, biri bu çalışkan delikanlının başına, biri de umutlu yarınlarımıza. Hoşça kalın.